Videomuza hoş geldiniz. Gönül Dağı dizisini her hafta heyecanla bekleyenler videomuzu unutmayın. Dizinin yeni bölümünde her zamanki gibi heyecan dolu sahneler bizleri bekliyor olacaktır. Öncelikle de amcaoğulları tekrardan uçak yapımına başlayacaklar. Ama Taner'in dedesi uçağı görmesiyle uçağı alıp geri getirecektir. Bu sayede Taner festivale uçağı yetiştirmiş olacaktır. Ayrıyeten Zahide ile Sefer konuşacak ve Sefer Zahide'ye onu sevdiğini söyleyecektir. Zahide bunu duyması ile çok etkilenecek ve Zahide ise Sefer'in bu ince ruhlu savaşında karşılık verecektir. Amcaoğulları ise o son olanlardan sonra artık babalarına karşı öfkelerini dindirmiş olacaklar. Çünkü babaları artık oğullarına iyi davranacaklardır. Bundan sonra onlar da kendince mutlu olacaklardır. Veysel ise Cemile'nin hayalini öğrenmesiyle onun için o adımı atacaktır. Ve bu adımı sonrasında bir çocuk sahibi olma imkanları olacaktır. Taner de Dilek ile buluşacak ve Dilek'in annesine rağmen Dilek köyde Taner ile kalmayı seçecektir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.